Ayten'e uğradım gelmeden.
Ay abla nasıl durumu, iyi mi, toparlanabilmiş mi?
Asiye için endişeleniyor. Yaşar almış kızı elinden tabii.
Yaşar kızı elinden mi almış? Ne biliyormuş Yaşar çocuk bakmayı abla?
İşte beni eve döndürmek için yapıyormuş. Daha doğrusu Ayten öyle düşünüyor.
Haksız da değil. Bulmuş senin gibi vicdanlı insanı tabii. Çocuğu da kullanır, başka şeyleri de kullanır. Çekinmez bu adam.
Yani anasını kaybetmiş bir çocuğa sırtını dönmek de hiç kolay değil anda. Ya bazen aklım karışmıyor desem yalan söylerim.
Al işte ben biliyordum böyle olacağını. Abla şu hayatta bir kez olsun kendini düşünür müsün lütfen?
Ya sen hayatın boyunca bir kere bile kendini düşündün de bana akıl veriyorsun ha.
O da doğru.
Peki o.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Yanlış geldiniz herhalde.
Sanmam. Ben araştırmamı iyi yaparım. Burası Rüzgar'ın annesi Handan Hanım'ın dükkanı değil mi?
Evet. Ne istiyorsunuz benden?
Biz şimdi böyle karşılıklı konuşmayalım. Siz Mehmet'i de arayın. O da gelsin. Hep birlikte konuşalım. Olur mu?
Olur.
Efendim Handan.
Mehmet. O mafya dükkana geldi.
Hakan mı? Ne işi var dükkanda?
Bilmiyorum yani Mehmet gelince her şeyi konuşuruz dedi. Kusura bakma ne olur. Yani seni aramak istemezdim ama.
Tamam korkmayın, hemen geliyorum.
Tamam.
Vallahi ben de buraya gelmek istemezdim. Pek yakışık almadı, farkındayım. Diğer taraftan böylesinin daha etkili olduğu da muhakkak.
Yani benimle ne gibi bir işiniz olabilir? Ben tam olarak anlamadım. Bir yanlışlık olmasın.
Bir yanlışlık yok hanımefendi. Dedim ya, ben öncesinde dersime iyi çalışırım. Bu derse de iyi çalıştım.
Mehmet Bey de nerede kaldı?
Vallahi şu aralar İstanbul'un trafiği çok kötü biliyor musunuz? İnanır mısınız? Köprüden ancak 2 saatte geldik. Ha, beklediğimiz konuğumuz da geldi.
Bu sana hiç yakışmadı Hakan. Senin pozisyonundaki adamlar kadınlardan çocuklardan uzak durur. Sizin alemin bir raconu vardır, öyle biliyorum ben.
Raconu ben senden mi öğreneceğim avukat?
Belli ki benden öğreneceksin.
Mehmet, Hakan Bey herhangi bir sorun çıkarmadı bize. Yani bir söyleme de olmadı.
Çıkalım dışarıda konuşalım, derdin neyse. Kadınları daha fazla rahatsız etme.
Konu Handan Hanım'ın oğlunu doğrudan ilgilendirdiği için buraya geldim. Yoksa ben de bilirdim seninle dışarıda konuşmayı.
Buraya gelişinizin Rüzgar'la ne gibi bir ilgisi olabilir anlamadım.
Sana dışarıda konuşalım dedim.
Ben de dışarıda konuşmak isteseydim dışarıda buluşalım derdim. Handan Hanım, siz bir annesiniz değil mi? Evlatlarınız sürekli yanınızda olsun istiyorsunuz. Ben de bir babayım. Ben de aynı şeyi istiyorum ama bu avukat benim ailemi parçalamaya yemin etmiş.
Evet ama anlattıklarınızla benim oğlumun ne gibi bir ilgisi var anlamıyorum.
Handan Hanım, avukatı kimin vurduğunu biliyorum. Onu tanıyorum. Siz de tanıyorsunuz. Hatta o anın çok temiz çekilmiş bir kaydı da var elimde. Eğer bu avukat benim ailemi parçalamaktan vazgeçmezse ben de sizin ailenizi parçalamak zorunda kalacağım. Yazık. Çocuk bu yaşta ıslah eviyle tanışmak zorunda kalacak. Ben oralardan geçtim Handan Hanım. Nasıl yerler olduklarını biliyorum. Çok tavsiye etmem. Ha bunu size niye anlattım? Çünkü ben kendisini güzellikle ikna edemedim. Belki siz ana yüreğinizle ona yalvarıp bunun bu taş yüreğini yumuşatıp ikna edersiniz diye.
Bak seni...
Mehmet, Mehmet.
Buyurun. Ben sizi şimdi bir yalnız bırakayım. Siz bir konuşun.
2 dakikaya geliyorum. Sana ilk gün ailemden uzak dur demiştim. Ama sen beni dinlemedin. Bundan sonra olacaklardan ben sorumlu değilim.
Sen beni tehdit edecek kalibrede bir adam değilsin avukat. Yerini de haddini de bil.
Hayatta bazı sınırlar vardır Hakan. Sen bugün buraya gelerek o sınırları çoktan aştın. Görüşeceğiz.
Şimdi ne yapacağız Mehmet? Dertlerin biri bitmeden biri başlıyor.
El ele tutuşacağız. Sevdiğim biri şöyle bir şey söylemişti. Fırtınalarla karşılaştığın zaman yapacağın en güzel şey sevdiğinin elini tutmaktır. Ben bu söze bütün kalbimle inanıyorum.
Sen böyle konuşunca her şeyin düzeleceğine inanıveriyorum biliyor musun?
Kankimler ve arkadaşlar. Popülerlik güzel şey. Evet, güzel mesajlar alıyorsun, partilere davetler, canlı ortamlar falan filan. Ama oralar bana göre değil be canlar. Benim yerim kankalarımın yanı. Ya ben arkadaş seviyorum, dost seviyorum. Benimkisi de böyle bir.
Eko, uzatmasam artık bir özet geçer misin?
Ben afişi yapanın kim olduğunu biliyorum daha.
Kim?
Söylesene oğlum.
Eko söylesene.
Biricik.
Ben ona ne yapacağımı biliyorum.
Hayır, hayır. Hop, hop, kankam, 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 kankim, kankim.
Ya Eko bir bak. Bak ben ona ne yapacağım var ya. Eko.
Hey! Kapıdan beni söksen alamazsın kankam. Vinç çağırsan beni bu kapıdan alamazsın. Ben Biricik'e hak ettiği dersi verelim diye, kafa kafaya verelim diye anlattım bunu size. Sen git o kızın saçını başını yol diye değil.
Tamam o zaman. Ona öyle bir ders verelim ki Eko hayatı boyunca unutmasın, tamam mı?
Bu.